Ünlülerden deprem bölgesine yardımlar gelmeye devam ediyor.
Hatay'da Kır Düğün Salonu. Arkadaşlarımız orada Turkcell baz makinesi varmış ama çalıştıracak insan yok. Sevgili Turkcell, ne olur şu Hatay'a kurban olayım. Kır Düğün Salonu, oraya bir yönlenebilir miyiz? Ya metro alışverişine geldik şimdi. Ya bebek bezlerini bitirmişsiniz, vallahi helal olsun ya. Hiçbir şey kalmamış. Oh. Alandan da razı olsun. Bak ay hiçbir şey bırakmamışsınız vallahi. Ne alacağız biz? Oh, her şey gitmiş. Bütün size'lardan koyun abi. 100 yap orayı. Ay, sinirim bozuldu. Herkes deprem için bir şeyler gönderiyor. Allah razı olsun sizden.
Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ülkemizi sarsan büyük bir felaket yaşadık. Ben bireysel olarak acizane AFAD'a kendi yardımımı yaptım. Bugün de dolap uygulamasından elde edilen nakit geliri aslında polis teşkilatımıza, polis vakfına bağışlayacaktım. Ama yaşadığımız bu felaketin ardından daha önemli bir ihtiyaç olduğu için dolap uygulamasından elde edilen geliri bugün Kızılay'a göndereceğim. Bundan sonraki satışlardan elde edilecek nakit geliri de Polis Vakfı'na göndereceğim. İnşallah Allah'ımın sayesinde bu yaraları hep birlikte el ele vererek, milletçe devletimizin yanında yer alarak bu yaraları saracağız. Evet, şu anda dolap hesabında biriken meblağı Kızılay Derneği'ne gönderiyorum. Hesaba aktar bastım. Onayla.
Hesabın tamamını seç diyeceksiniz. Birikim.
Hesabın tamamını seç, tümünü aktarmak istiyorum. Onayladım. Hesaba aktarım talebin alındı. Dolaba desteğe bağlan diye bir yazı çıktı ama.
Tamam. Allah kabul etsin.
Amin, amin, amin. Yani bir nefes olsa benim için çok önemli, bir nefes olsa, gerek bir battaniye, belki bir ısıtıcı, belki bir gıda, yani bir inşallah bir nefes olsun.
Herkese günaydın. Dün bizi birçok kez uyardıkları konuyu yolda canlı gördük. Arkadaşlar lütfen bu postu yayabildiğiniz kadar yayın. Özellikle özel araçlarda çok hızlı şekilde yollara çıkmayın. Tabii ki herkes yardım etmek istiyor. Bunu anlayabiliyoruz. Şu anda Hatay'dayız. 4 yol devlet hastanesine malzemelerimizi bırakıyoruz. Yolda hiç geçmediysek 300'den fazla iş makinesi geçtik. Binlerce tır geçtik. İnanılmaz bir trafik var buraya gelen ve yol durumu hiç iyi değil. Kar var. Yakıt istasyonları inanamayacağınız kadar dolu. İnsanlar gergin. Doğal olarak bir organizasyon olmadan buraya hele ki birkaç koli battaniye ulaştırmak için hızlı gelmenin bir anlamı yok. Çünkü olacak bir kaza bütün bu kepçelerin buraya gelişini durduruyor, geciktiriyor. İş makinelerinin gelmesi bence çok daha önemli. Bunu gözlemledik. Lütfen bunu yayın. Yardım etmek çok doğal, istemek çok doğal ama öncelik var.
Herkese merhaba. Yağmur biraz önce yayınladığı videoyla da size duyurdu. Bir grup arkadaşıyla beraber AFAD'la koordineli olarak arazi araçları, donanımlı arazi araçları ve yine yol dışı alanlarda arazide araç kullanmayı bilen şoförlerle bir grupla tır eşliğinde yola çıktı. Şu an için AFAD'ın yönlendirmesiyle beraber gittikleri yer Hatay. Duyduğumuz kadarıyla da en az yardımın gittiği yer o nokta. Bu yüzden Hatay'ı seçtiler. Ama bunu duyurduğumuzdan beri tek tek mesajlar geliyor. Ne olur işte benim yakınım şurada, onu alabilirler mi? Ne olur buraya gidebilirler mi? Keşke. Keşke herkese yetişilebilse. Ama AFAD'la koordineli gidiyorlar ve aslında yapmak istedikleri tek şey yardımların gidemediği yerlere birazcık yardım götürmek. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şu anda yolda araba kullanıyor. Bütün arkadaşları da aynı şekilde. Dolayısıyla çok fazla mesaj geldiğini söylüyor. Hani bize yardım eder misiniz diye. Ben birazcık onlara buradan sözcülük yapıp mümkün olduğu kadar destek vermeye çalışıyorum. Tek tek araçların bir yere ayrılması mümkün değil. Yapacakları şey şu. Tırların giremediği ve bir şekilde araçların çok gidemediği yerlere aslında araba kullanıp ulaşım sağlamaya çalışacaklar. Yapacakları şey bu. Enkaz kaldırma konusunda eğitimleri yok. Dolayısıyla AFAD'ın onları yönlendirmesi yoluyla ne söylenirse onu yapacaklar ve grup halinde hareket edecekler. Bana da çok fazla çünkü adres geliyor. Hani şuraya gidebilirler mi, buraya gidebilirler mi diye. Tek tek cevap vermem imkansız. O yüzden böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim.
En çok gerekli olan ihtiyaçlar şu an için hazır gıda. DasDas'ta ihtiyaç haritasında toplanıyor. Evet, şunları yerleştirseniz arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sizlerden bir ricam olacak. Şu an Hatay'da olan bir yakınımız var. Yiyecek yüklemesi yapmıştı. Fakat oradaki tablodan dolayı tekrardan bir yükleme yapmak istiyor. Bu yükleme Adana'dan olacak. Çünkü bütün malzemeler alınmış. Tek sıkıntı var, o da kamyon sıkıntısı. Buradan Adana'ya sesleniyorum. Arkadaşlar, dostlar, akrabalar, artık kim duyuyor, kim işitiyorsa birbirine lütfen iletsin. Çok acil, çok zor durumdalar. Yiyecek yüklemesi yapılması gerekiyor ve Hatay'a ulaşması gerekiyor. O yüzden de acil bir şekilde kamyona ihtiyacımız var arkadaşlar. Lütfen duyurun. Ben numarayı buraya bırakacağım. O arkadaşla iletişime geçebilirsiniz. Çok hızlı olalım arkadaşlar. Çünkü İstanbul'a dönmek zorundalar bugün akşama kadar. Lütfen bir el atalım, bir destek olalım ve olayı çözelim. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Akom'da ve Barbaros Mahallesi Kapalı Pazar'da malzeme sıkıntısı yaşıyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. Çocuk ağırlıklı olursa çok seviniriz. Bebek bezi, bebek maması, hijyen petleri, ısıtıcılar, battaniyeler. Bunlar arkadaşlar öncelikli olsun lütfen. Yani çok az malzememiz kaldı. Desteklerinizi bekliyoruz.
Arkadaşlar, herkese iyi geceler. Biraz sonra size bir numara paylaşacağım ve bu numaraya WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Şu anda ikinci bir Sahra mutfağı kurulacak Maraş'ta. Buraya gerçekten yemek yapabilecek arkadaşlara ihtiyacımız var, gönüllü. Ama biraz sonra yazacağım numarayı gerçekten gelmek isteyenler yazsın. Soru sormak isteyenler değil. Türev Şef'e de yazmayın çünkü onu da etiketleyeceğim. Onun çok işi var. Dolayısıyla Onur Şef'e WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Biz bunları koordine edip daha sonra çağıracağımız arkadaşları çağıracağız. İlginize çok teşekkür ederiz.